Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar yine güzel bir kurban pazarına geldik. Keçiler, koyunlar derken gezmeye devam ediyoruz. Bakın şurada bir tanesi herhalde yorulmuş. Görüyor musunuz? Diğerinin sırtına yaslanmış. Arkadaşlar sizler de umarım güzel güzel kurban bayramı geçirirsiniz. Bakın bir tane koç. Böyle güzel. Numaraları da var üstünde. Bize dokunmaya çalışıyor. Bak bir tanesi de kahverengi. Biri siyah. Umarım sizin de güzel bir kurban bayramınız olur arkadaşlar. Ee, herkesin mutlu olduğu, keyifli olduğu, neşeli olduğu bir bayram geçer. Herkes güzelce Allah izin verse et yiyebilir. Kesemeyenlere de inşallah nasip olur. Onlara da herkes hakkını verir. Kurban pazarını gezerken arkadaşlar şöyle gördüğümüz şeyler, manzaralar. Koyun, diğer tarafta koyun var yine. Bu tarafta koyun, bu tarafta koyun, her yerde koyun, keçi. Bir sürü var arkadaşlar. Bakın şöyle devam edelim. Yine aynı şekilde burada da ne var? Burada da yine keçi var, koyun var. Çok arkadaşlar. Kurban bayramı işte bu şekilde yaklaşıyor. Herkes kurbanlığını almaya çalışıyor. Geze geze bir şeyler bulmaya çalışıyor kendine göre. Fiyatlar yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, otuz, otuz iki kilosuna göre değişiyor işte. Bakın keçileri görüyor musunuz? Güzel. Yemlerini yiyorlar, akşam yemlerini. Devam edelim bakalım. Bir tanesini de buraya bağlamışlar. Niye bağlamışlarsa? Yok. He, bağlamışlar. Yine aynı şekilde burada da herkes merakla gezmeye çıkmış işte. Soruyorlar. Alan alıyor arkadaşlar. Pazarlıklar yapılıyor. Burada da var. Devam edelim bakalım. Yine güzel bir keçi var burada. Koyun. Hayırlı işler kardeşim. Arkadaşlar hepinize keyifli, mutlu akşamlar diliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Yine ara ara böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Burada da bayağı güzel hayvanlar var. Hoşça kalın arkadaşlar. Müthiş güzel hayvanlar var, görüyor musun? Kurban bayramınız şimdiden kutlu olsun. Ah, demiri de yeme oğlum. Evet. Çok güzel.
He tamam tamam.